Özgür Aras'ın 30.
Merhaba.
Sanat Yılı. Neler söylemek istersin?
Vallahi mutluyum burada olduğumdan. Zaten Özgür'le olmaktan her zaman mutlu oluyorum. Benim enerjimi yükseltiyor, bana iyi geliyor. O yüzden yine Özgür'le yan yana olmaktan çok mutluyum yani.
Peki senin de yeni bir şarkı çıktı. Hayırlı olsun diyelim. Nasıl gidiyor tepkiler?
Şu ana kadar tepkiler çok güzel gidiyor yani. Beğenmeyen kimseyi görmedim yani. Hani bu iyi mi kötü mü bilmiyorum ama bence güzel bir şey yani. Ve arkasında da duruyorlar yaptığım her işin insanlar. O yüzden herkese teşekkür, minnet borçluyum. Çalışıyoruz zaten aralarında yani.
Peki abi ben burada sana bir şey soracağım. Aleyna Tilki'yle çalışmak zor mu?
Aleyna Tilki ile çalışmak çok keyifli. Benim meslek hayatımda her zaman söylüyorum. Ben ikinci üniversiteyi okuyorum onun sayesinde. O bana çok güzel yol gösteriyor. Onun zekası, onun düşüncesiyle benim ufkum çok genişliyor. O yüzden ben ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve yeni şarkısının gidişatı inanılmaz güzel gidiyor, onu da söyleyeyim.
Tamam. Yeni şarkıyı hemen soralım. Klip de çekildi. Biraz ondan bahseder misiniz? Nasıl bir klip?
Valla yani yeni şarkı benim için biliyorsunuz geçmişte bir sesim yırtılmıştı. O iyileşti. İyileşir iyileşmez bir şarkı söylemeye isteği duydum. Ne söylesem diye baktım. Bayağı aylar önce bu demoyu okumuşum bu şarkının. Bir an böyle dinledim, aşırı üzüldüm. Dedim ki şu anda hepimizin duygularına sahip çıkması, üzüntüsüne de, mutluluğuna da, heyecanına da, kaygılarına da sahip çıkması gereken bir dönemde bunları bastıracak bir şey çıkartmak yerine bunları ifade edecek bir şarkı çıkartalım ve beraber üzüleceksek üzülelim. <laughs> Hani yalnız kalmayayım üzülürken yani dedim. <laughs> Ve hani öyle de oldu. Tanırım İntiharı da öyleydi. Hani insanlar hep şey dedi yani hani bugün hastanede şunu yaşadım ve bu şarkıyı dinledim. Hastane klibiydi ya ve duygularımı daha kolay yaşamama sebep oldun çünkü paylaşıyorum. Benim amacım hep duyguları paylaşmak. Zamanında çocukluğumu paylaştım, zamanında heyecanlarımı paylaştım. Yeri gelir üzüntümü paylaşırım. Yeri gelir depresyonumu paylaşırım. Yeri gelir dengesizliklerimi paylaşırım ve yine de hep beraber oluruz yani.
Olgunluk dönemini merak ediyoruz. Neler paylaşacaksın?
Yani olgunluk dönemi dediğimiz şey benim büyümeye daha önce vaktim olmadı. O yüzden ben büyüyemedim. Ben büyüme evremde çalıştım. O yüzden büyümeye vaktim olmadı. Öğreniyorum büyümeyi. Ama bence herkesin içinde zaten bir çocuk var. O kalıyor, o kreativiteye dönüşüyor. O bir Ne bileyim bir duruşa bir şeylere dönüşüyor.
Evet.
Ve herkes de var. Ben zaten herkesin o yanıyla da kontak kurduğumu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
O çocuk Aleyna deprem bölgesine gitti. Çocuklarla buluştu. Onlarla bir araya geldi. Oradan da biraz bahsedelim.
Nasıl bir duygu ilk gittiğinde neler hissettin orada?
Yani oranın atmosferi yani anlatamayacak bir üzüntü ve tarif etmemiz çok zor. Ama bir öte yandan Hatay'da çocuklarla devamlı olarak ben özellikle çocuklarla devamlı olarak kontak kurduğum için çok derin hüzünleri, acıları çocuklarla beraber paylaşma fırsatı doğdu bana ve bu hem benim ruhuma çok iyi geldi hem karşılıklı bir sevgi alışverişinde bulunduk beraber. Yani elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Herkes de yapmalı. Çünkü geride kalanlar için duygu paylaşmak, birilerinin yanında olduğunu bilmeleri, her türlü duyguda kabul edildiklerini hissetmeleri, sarılmaya devam edebilmeleri, bunlar çok önemli şeyler ve biz bunun için gerekli her şeyi yapmalıyız. Evet, şarkı çıkartıyoruz, işlerimizi de yapıyoruz, müziğe de ihtiyacımız var ve bunun yanı sıra başka böyle büyük ihtiyaçlar da var. İnsanların ihtiyaçlarını kollayarak yaşamalıyız bu hayatta. Ve bu zaten kendi ruhumuzu da en doğru şekilde şifalandıracak olay. Benim için paha biçilmez derecede bir duygu paylaşımıydı. Bunları söyleyebilirim.
Peki video ve haberler yapılınca işte reklam yapılıyor diye yorumlar da yapıldı. Buna bakış açınız?
Öyle bir şey söz konusu değil.
Peki son olarak şunu soracağım. Aleyna için maço erkek mi, kibar erkek mi?
Yani maço olabilir. <laughs> Hani attitude olarak ama tabii ki de hani o alışıldık maçolar değil. Ben mesela geçenlerde keko seviyorum dedim ya. Alışıldık keko olarak dememiştim onu. Benim kekoluk tarzım farklı yani.
Ben kendim kekoyum diyorsun.
Hayır, benim sevdiğim kekoluk vibe'ları farklı.
Romantik keko seviyorsun sanıyorum.
Hayır, alanlarıma saygı duyan keko seviyorum.
Bir de Aleyna,
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
bugün sahnede olacak mısın? Sahneye dönüş yapacak mısın?
Teşekkür ederim.